Oo, sağ ol senin de.
Bayram mübarek olsun.
Ne kamera mı çekiyorsun?
Hadi önce babayı. Evet.
Allah'ım yarabbim ya.
Tamam ya.
Gel bakayım. Hadi öp bakalım elimi. Aferin sana, gel öpeyim. Oh. Oh, anneyi öp.
Gel ben de seni öpeyim gel.
Al bakalım, getir bakayım poşetini. Poşete mi koyuyorsun? Senin cüzdan yok mu?
Yok.
Nasıl yok?
Vardı, buluruz sana şimdi cüzdanını.
Al bakalım, bunu koyalım içine, tamam mı? Hadi bakalım. Anne de koysun. Cüzdanı koyalım.
Oo.
Aferin sana.
Benim
Al bakalım.
bu ki.
Kirlenmesin. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Yürü bakalım.
Ben bu topu oynuyordum ama.
Evet şimdi biraz daha ama yerler ıslak, oraya basma mesela.
<laughs> Çimenlere girme. Hadi bakalım.
Ama ben
Evet oralardan yürüyelim. Hadi bakalım. Yürü.
kaplayayım.
Tamam yürü ama kapıları.
Ama bunu neye koy?
Koyma ama kirlenebilir şimdi. Eve sokacaksın ya onu tekrar. O zaman kirli olabilir.
Ben bunu yıkayayım.
Sen her şeyi yapabilirsin hadi.
Hadi hızlı gidelim.
Hadi hızlı gidelim.
Kahvaltıya bizi bekliyorlar.
Kahvaltıya gidelim. At hadi at, bir şey olmaz. At yere at. At.
Tamam.
Bir kirlenmez. O şeker değil.
Lokum. Nerede oynayacaksın arkadaşlarınla? Hadi götür.
İneklerle oynayacağım.
Necla ile ama seni bekliyorlar anneciğim. Yeni videodan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Herkesin bayramı mübarek olsun. Huzur dolu, sevdikleri yanında böyle huzurlu bir bayram geçirsin herkes inşallah. Biz sabah kalktık, Bulut'u giydirdim. Anneanneye geldik. Onların ellerini öptük. Kahvaltımızı burada yaptık. Şimdi dayımlar geldiler. Burası bayağı bir kalabalık. Arkadan sesler geliyor mu bilmiyorum ama dayımlarla da bayramlaştık. Birazdan çıkacağız. Şile'ye geçeceğiz. Kayınvalidemlerde olacağız bu bayramda. Ama orada böyle <laughs> badana işlerimiz var. Kayınvalidemin evini boya yapacağız. Öyle bizim için yoğun bir bayram olacak. Öyle ben de bir merhaba demek istedim. Birazdan yine görüşürüz.
Dayımlar gittikten sonra biz de hazırlandık. Hızlıca bir eve geçtik. Bulut'u annemlerde bırakıp son son böyle ufak tefek eşyalarımız vardı. Onları da toparladık. Arabaya yerleştirdik. Annemlere geldik. Ramazan şimdi Cuma'ya gitti. Bayramın ilk günü Cuma'ya denk geldi bu sene. Ne güzel. Bizde iki bayram bir arada derler. Öyle o Cuma'dayken ben de şimdi aradım. Babamı ziyarete gitmişlerdi ama görememişler, girememişler. Çok kalabalıkmış mezar üstü. O yüzden geliyorlarmış, gelmek üzerelermiş. Kapıda onları bekliyorum.
Araba nerede?
İleride. <laughs> Mutlu musun, mutsuz musun? Mutlu musun? Evet, bizim için yolculuk başlıyor artık. Saat şu anda 2.30'u geçti. Trafiğe baktık. Trafik bayağı kötü durumda. O yüzden büyük ihtimalle 3. köprüden geçeriz. Ramazan şimdi indi, bir ATM'ye uğrayacak. Bulut, nasılsın? İyi misin? Bayramın nasıl geçiyor? Hı?
İyi geçiyor.
İyi mi geçiyor? Sevdin mi sen bayramı?
Tuz.
Ne?
Tuz.
Su vereyim anneciğim. Nedime teyzesi poğaça yapmıştı. Onlardan verdi yanımıza da poğaça yiyor Bulut şimdi. Yola çıkacağız. İnşallah rahat bir yolculuk olur bizim için. Yani Bulut'la yolculuk yapmak biraz zor oluyor Bulut doğduğundan beri. Pek sevmiyor.
Üçüncü köprüden gelince zannediyorum hayatımızın en hızlı gelişi oldu. Bir saat sürmedi. Hatta bir ara mola verdik, böyle lastiklere hava falan bastık. Ramazan alışveriş yaptı. Ona rağmen tam bir saatte Şile merkeze geldik. Şimdi burada Koçtaş'a uğradı Ramazan, bir şeyler alacak. Bulut uyuyor arkada, o yüzden ben inmedim. Öyle köye de bir 15-20 dakikalık yolumuz kaldı. 15 dakikaya varırız inşallah. Rahat bir geliş oldu. Acayip sevindim. Aslında yani bu yolu neden kullanmıyoruz diye düşündük. Biz kendimizi sorguladık, öyle söyleyeyim. Öyle günün yorgunluğu artık gelmeye başladı. Neyse, Bulut uyanınca çok enerjik bir şekilde bu gece bizi ayakta tutar eminim. Babaannesiyle halasını çok özledi çünkü. Öyle.
Devam mı anne?
Anne.
Efendim oğlum?
Allah
Bir sürü mü?
300 lira senin için verdim.
Bak.
Evet tamam.
Tamam.
51,
Tamam.
200 lira kendine ver.
52,
Yani 300 lira.
52.
53,
250 de Semih amca verdi.
53 lira mıymış?
750 lira verdi.
54.
Anne tabii borç biliyorum sana.
Al bakalım, cüzdanına koy o zaman paralarını.
Onun şeyini. Dedim hep yeri mi vereceksiniz? Biraz da bana verin de dedim. Köydekilerine götüreyim. Tamam dedi Semih
Ha?
Bak bak.
amca da. 250 lira da ben aldım.
Bakın bakın.
Şeker de mi topladın?
Kimisi bizim hayvanlara.
Ha.
Nil ablana da verebilirsin bir tanesini, tamam mı?
Aa işte onu da çocuk.
Bakın bakın. Hala babaanne bak.
Ne?
Şeker.
Kim vermiş o şekerleri sana?
Hem de ne renk şekerler var ya.
Allah, paralar sayalım ya.
Mor mor mor.
Paraları sayalım mı? Ne yapalım ya?
Açtın mı? Hadi koy bakalım.
Aferin oğluma.
Bir. Ay sığmadı, çok parası var, sığmadı.
Açalım şöyle. Heh. Koy bakalım. Bir tane daha katla. Evet öyle koy.
Aa,
Yine de mi sığmıyor? Eyvah eyvah.
Cüzdanı büyütmemiz lazım. Büyük cüzdan alalım.
Tamam.
2.
Allah.
Evet. Tamam.
3.
Ay anasını.
Kapatabilirsin.
Kapan.
Tamam.
Allah.
Şekerler.
Evet, akşam bayağı geç oldu artık, saat 10'a geliyor. Mehmet gelmişti akşam yemeğinden sonra, onunla oturduk. Ramşo'nun kuzeni. Sonrasında da şöyle bir köy turu yapalım dedik ama muhtemelen şu an çektiklerim böyle tost makinesi kıvamında çıkacak tahmin ettiğim üzere. Öyle Bulut'la beraber kayınvalidem, Hülya abla falan hep beraber hazırlandık. Şöyle serin serin bir akşam turu yapalım dedik. Sonrasında Bulut'u artık uyuturum. Efendim?
Ay beni bekle.
Sen nereye?
O da görmek istiyor.
Ben bir köpekleri kovalıyorum.
Meyralar var ya arkadaşlar. Ben köpekleri kovalarım.
Sen ne yapacaksın peki? Elimi mi tutacaksın? Hadi tutalım. O ne anneciğim?
Ne oldu?
Ama
Ben de korktum diye geldim.
benzin istasyonu.
Allah sana iyilik versin.
Benzin istasyonu mu? Bugün de onu mu taşıyorsun yanında?
Evet.
Mühür falan hepsi bende.
Her gün değişiyor galiba.
Bunu eve götüreceğim.
Tamam götürürüz anneciğim.
Hem de inekleri falan kovalayacağım.
Acıyor bayağı.
İnekleri mi köpekleri mi?
Köpekler.
Bak.
İnek de köpek oluyor.
Evet.
İnek köpek olmuyor anneciğim. İnek de köpek oluyor diyor.
Olmaz oğlum.
Oğuz'un köpeği mi var?
Ben çok orada bak sarılıyordu şimdi.
Queen.
Sen böyle köyü gezmeyi seviyor musun peki Bulut?
Benim çok güzel.
Neymiş o güzel? Al. Al, burada daha var anneciğim.
Aa, burası doluymuş hakikaten.
Ne yiyorsun sen şimdi? Erik bunlar, biliyor musun?
Oğlum falan vurdu bana.
<laughs> Elin mi acıdı? Tuttum. Baba temizlesin, yine verecek sana. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. Kucuk kucuk.
Minnacık be.
Evet, min.
At ağzına annesi.
Bunu temizledin mi hayatım sen?
Ekşidir ya.
Al, al, al. Burada, burada al.
Anne bunlar küçücük.
Ama lezzetli değil mi?
Bak şurada da var anneciğim.
Hiç alamayacak.
Bunlar daha iyi. Bunlar nasıl?
Alacağım. İçine beyazı çıkartacaksın yiyeceksin.
Nasıl güzel erikler değil mi anneciğim? Ramazan şöyle minnacık yeşil erik buluyor. İçlerini çıkartıyor, çekirdeklerini, onları yiyor.
Büyüğü de var.
Bir tane yere ama olabilir.
Bir tanesi yere düştü. Hay Allah.
Olabilir, evet olabilir anneciğim.
Oo.
Hazine yaptım ben. Burada köpek var mı anne Fatih'te?
Var, salıyorlar ama bir şey yapmıyorlar. Takılıyor tutuyorlar. Anahtar şey yok. Bir tane var.
Eliniz var.
Evet, bu arada.
Yok, burada değil. Ben
Orada girmiştir ya.